Renklerin spiritüel anlamlarıyla karşınızdayım. Beyaz, saflık, temizliktir arkadaşlar. Şimdi rüyada yoruyorum ya. Rüyada yani istihareye yatıyorsunuz. Diyorsunuz ki Allah'ım bu kişi benim için hayırlı mı? İyi biri mi? İyi bir evliliğim olur mu? Bundan bana eş olur mu diye sordunuz. Onu beyaz elbiselerde gördünüz. Neydi beyaz rengin spiritüel anlamı arkadaşlar? Saflık, temizlikti. Onu beyaz elbiseler içinde gördünüz ve gelen cevap şudur. Ondan sana çok iyi bir eş olacak. Çok mutlu bir evliliğin olacak. Beyaz yatak görürsün, beyaz böyle gemi görürsün, onu görürsün, beyazlar içindedir. Yani böyledir arkadaşlar. Şimdi saflık, temizlik, ilahi enerji değil mi? Yani yaratıcının koruması. Bunu da simgeler arkadaşlar. Yani ilahi enerjiyi, yaratıcının koruması nasıldır? Yani yüce yaratıcı istedikten sonra saniyelerle korur arkadaşlar, değil mi? Örneğin hani başımıza gelen kötü olaylarda nasıl? Örneğin markette küçük bir tartışma yaşadık. Sıra benimdi, sen önüme geçtin dedi. Tamam sen geç dedim. Geçtin, biraz sinir oldun vesaire, halbuki sıra senindi. Ondan sonra dışarı çıktın, adım attın, yanından böyle kontrolünü kaybetmiş bir araba hızlı bir şekilde geçti. O tartışma olmasaydı, orada şey olmasaydı belki o araba sana çarpacaktı. İşte yaratıcı koruduğu zaman saniyelerle korur arkadaşlar. Bilemezsiniz. Yani nasıl olduğunu bilemezsiniz. İşte Firavun'la Hazreti Musa'nın hikayesi değil mi? Çok ilginçtir. Yani Firavun düşmanını korumuştur, büyütmüştür. Yaratıcının koruması böyledir ve beyaz renk çok güzeldir arkadaşlar. Yani beyaz rengin ilahi koruması vesaire. Şimdi yeni başlangıçları da işaret eder beyaz renk. Gayet güzeldir bu konuda da. Yeniden hayat bulma, yeniden dirilme, yeniden bir şeylere başlama, yani başlangıç olarak çok güzeldir. Size hayır getirir bu renk arkadaşlar. Koruma, güvenlik ve negatiflikten uzaklaşma. Yani arkadaşlar kötü düşüncelerden uzaklaşmak için de hani beyaz renge bakmak, beyaz giyinmek, beyazın enerjisi sizi sarar sarmalar kötü düşüncelerden uzaklaştırır. Spiritüel anlamda kaygı bozukluğunu yenmek için kullanılan bir renktir arkadaşlar. Beyaz giydiğiniz zaman o beyazın enerjisinden faydalanırsınız. Beyaz çok kıymetli bir renktir spiritüel anlamda. Yani böyledir arkadaşlar. Barış ve huzur, koruma, güvenlik, aydınlanma, denge, dengede kalma, negatiflikten uzaklaşma, düşmanlığın bitmesi, hayırlı yeni başlangıçlar. Kötü bir evliliğin oldu, bundan sonrası beyaz olsun dediğinde iyilikler seni bulsun, senin ruh ikizin bulsun vesaire. Görüşürüz.